İş çıkışı oldu. İşten çıktım abi ama inanılmaz yoğun geçti o gün. Yani çok yorgunum, aşırı stresliydi. Zaten üzerimde ufak bir gerginlik var. O sıralar böyle beraber takıldığım bir tane arkadaşım var, Barış diye. Böyle kendimizi avutmak için, işte stresimizi falan atmak için internet kafeye gidiyoruz. Ama bunu hani düzenli bir şekilde yapıyoruz. Yani her gün böyle bir iki saat takılıyoruz. Gidiyoruz böyle yan yana oturuyoruz, tamam mı? Do atıyoruz, çıkıyoruz. İkimize de çok iyi geliyor bu arada. Yani biliyorsunuz hani çalışmak falan, hayat şartları ve yaşamak çok stresli olduğu için insanlar böyle bazen kaçacak yer arıyor. Orası da bizim böyle kaçamağımız oluyor, tamam mı? Böyle gidiyoruz, bir iki saat kafa dağıtıyoruz, çıkıyoruz. Abi her şey mükemmel, on numara ama Barış'ın bir tane kız arkadaşı var. Nil diye bir kız. Allah'ım ya Rabbim, yani insanları Allah ondan korusun yani, başka bir şey demiyorum. Bak kötü biri değil ama problemleri var. Yani sevgilisinden beş dakika haber almasın, kıyameti koparıyor. Ülkeyi ayağa kaldırıyor. Ki bir de bunu ortada hiçbir şey yokken yapıyor. Kendi kendine tribe giriyor falan. Gittik kafeye, yine oturduk beraber. Oyun oynuyoruz. Ama oyunu da görmeniz lazım ya. O kadar rezalet geçiyor ki. Yani biz zaten oraya sinir stres atmaya gidiyoruz. Bir de üstüne oyun da bok gibi geçince zaten geriliyorum. Hani oyun da istediğim gibi gitmiyor. Bunun kız arkadaşı aradı. Bunlar kavga etmeye başladı. Yani ben dinlemiyorum tabii. Yani çok umursamıyorum. Oyuna fokuslanmışım. Oyunuma odaklanıyorum. Bunlar kavga etmeye başladı. Bizim çocuk tamam dedi, arayacağım seni dedi. Telefonu kapattı. Masanın üstüne koyuyordu. Telefon havada masanın üstüne gidiyor ya. Daha masanın üstüne gitmeden telefon tekrar çaldı. Açtı tekrar. Bir daha kavga etmeye başladılar. Hani her seferinde dozu bir tık arttırıyorlar. Gitgide gitgide bu doz artmaya başladı. Ben de hiç umursamıyorum. Hani orada bir oyun var. Onu oynamaya çalışıyorum. Umurumda değil. Yani ona ayıracak vaktim de yok yani. Biraz bir saatlik iki saatlik eğlenme vaktim var. Onda da gideyim kavga mı dinleyeyim? Ben umursamıyorum bunları. Benim umurumda değil. Ben oyunumu oynamaya devam ediyorum. Bir anda Barış kulağıma eğildi, dedi ki çay içiyoruz de. Nasıl yani kanka dedim. Ya dedi telefonu şimdi uzatacağım, çay içiyoruz de. Ya dedim birader beni bulaştırmayın ya Allah aşkına bak. Zaten hani gerginim, hani çalışmışım bugün, yorgunum. Geldim şuraya bir kafa dağıtmaya, oyun oynuyorum. Oyun da bok gibi gidiyor. Oyunun da ağzına sıçayım. Bir de senin manitanla hiç uğraşamam şu anda kanka dedim ama beni dinlemedi tabii, uzattı telefonu. Bilal sen misin dedi. Evet benim dedim. Barış yanında mı dedi. Nasıl yani dedim. Barış yanında mı dedi. Ya nasıl yanımda olmayabilir ki yani, az önce konuşmadınız mı? Telefonundan cevap veriyorum ya zaten sana. Hani nasıl bir şey düşündün? Barış'ı kilitledim bir tane mahzene. Yanına bir tane kız koydum. Telefonunu çaldım. Şu an ben çarşıdayım. Barış'ın telefonuyla fink atıyorum falan mı? Tabii ki de yanımda. Telefonundan cevap veriyorum ya sana zaten. Tamam neredesiniz dedi. Çay içiyoruz dedim. Ben ne yaptığınızı sormadım. Neredesiniz diye sordum dedi. Bilmiyorum dedim. Buranın adını bilmiyorum dedim. Çay içiyoruz dedim. Yalan söylüyorsun dedi. E şimdi ne olacak dedim. Neredesiniz dedi yine. Peki ben bir şey sorabilir miyim? Bak hep sen soruyorsun da. Sence neredeyiz? Ya nerede olabiliriz? Nereye gitmiş olabiliriz? Çok mu merak ediyorsun? NASA'ya gittik önce, tamam mı? NASA'dan bizi uzaya fırlattılar. Bir tane uzaylı kalıntısı bulduk. Sonra Amerika dedi ki onu bize getirmeniz lazım. Ee, oradan yörüngeyi çevirdik abi dünyaya. Dünya Amerika'nın kırk birinci bölgesi, bu gizli bölge var ya araştırmaların falan yapıldığı. Uzaylıyı da aldık götürdük, şu anda uzaylıyı ameliyat ediyoruz. Ee, önemli bir görevdeyiz ama sen içine etmiş bulundun şu anda. Allah aşkına ya. Hani nerede olabilir? Pavyona gitmedik merak etme dedim yani. Güvendeyiz şu an. Güvenli bölgedeyiz. Safe zone'dayız. Ben biliyorum sizin nerede olduğunuzu dedi. Neredeyiz dedim, Allah aşkına söylesene. İnternet kafedesiniz dedi. Sesini duydum dedi. Oradan anladım dedi. E bravo. Biliyorsun işte. Ya bildiğin soruyu niye soruyorsun bana? Bu çocuk internet kafede güvenli bir yerde. Yani seni aldatmıyor, bir şey yapmıyor. Buraya gelmiş iki kafasını dağıtmak için oyun oynuyor benimle birlikte. Yani Allah aşkına dedim. Neyi sorguluyorsun bu kadar? Ben böyle diyene kadar Barış çekti telefonu, kapattı kızın suratına. Ne yapıyorsun oğlum dedi. Ne yapıyorum dedim. Niye burada olduğumuzu söylüyorsun dedi. Ya dedim Barış Allah aşkına hani manitan sana inanmıyor, bana mı inanacak? Üstüne zaten ben bir şey söylemedim. Kendi tahmin etti. Duymuş sesleri. Ben biliyorum nerede olduğunuzu, internet kafedesiniz dedi. Yani zaten dedim bugün çalıştım. Gerginim. Hani stresliyim. Üstüne geldik şurada kafa dağıtmaya oyun oynuyoruz. Oyun da bok gibi gidiyor. Bir de üstüne dedim sizin tartışmanızı hiç çekemeyeceğim ha. Allah aşkına dedim kalk gidek. Hani ben bugün dedim finito yeter. Benden, benden bu kadar kardeşim. Oyun da yalan oldu zaten. Kalkalım abi, hesabımızı da ödeyelim. Ondan sonra da dağılalım. Git kendi sorununu kendi kız arkadaşınla aranda çöz. Bana bulaştırma. Beni niye dahil ediyorsun ki? Beni ne ilgilendirir yani? Doğru diyorsun, dur dedi, kalkma kanka dedi. Ya oynadığımız oyundan dedi ben bir bok anlamadım. Bar dedi bir tane daha oynayalım. Haklısın dedi, seni bu konuya dahil etmemem gerekiyordu. Bak dedi telefonu da kapattım dedi. Arayamaz artık dedi. Gel bir tane daha oynayalım dedi. Çok ısrar etti. Mal gibi kabul ettim. Oturduk abi bir tane daha oynadık. Bu sefer biraz daha eğlenceliydi yani. Güzel geçti oyun. Keyif aldık gayet. Oyunun böyle sonlarına doğru bunun kız arkadaşı kafeye gelmiş. Haberimiz yok tabi. Gitmiş bir şişe su almış. Barış'ın kafasından aşağı boca etti suyu. Ben dibinde oturuyorum zaten. Bilgisayarın başındayız. Orada klavye var, mouse var, bilgisayar var. Dolayısıyla hani benim üstüme de su geldi, klavyenin üstüne de su geldi. Kafede de çalışan bir tane çocuk var. Bizi tanıyor, seviyor da. Şimdi kızın bu hareketini görünce o da gerildi. Ablacığım ne yapıyorsun dedi yani. Onlar dedi elektronik cihaz. Ya bozulurlarsa ne olacak dedi. Parasını verecek misin dedi. Büyük bir tartışma çıktı. Bir yandan Barış Nil'le kavga ediyor. Kafede çalışan çocuk e, abla ne yaptın sen diyor. Ortalık karıştı. Ya, kaos oldu böyle bir yanda. Ben de anlamadım ne olduğunu. Allah'tan çocuk tanıdıktı. Gittim sakinleştirdim. Kankacığım dedim sana zahmet dedim bir kontrol eder misin dedim. Hani ekipmanlarda bir sıkıntı var mı? Bir sorun var mı? Çalışıyorlar mı? Gitti kontrol etti. Allah'tan bak çok şükür klavyeler falan bozulmamış. Çalışıyorlar. Bir problemi yok. Birazcık böyle bir rage attı dedi. Kanka böyle olur mu ya falan dedi. Bunlar dedi elektronik ürün falan. Ama tanıdık olduğu için de bir şey diyemedi. Ya dedim kusura bakma. Ben onlar adına senden özür diliyorum. Bizim çocuğun kız arkadaşı işte biraz problemli, ne yaparsın? Tuttum bunları dışarıya çıkardım kapının önüne. Daha çıkarır çıkarmaz tartışmaya başladılar tekrar. İkisini de susturdum. İkiniz de susun dedim. Kesinlikle konuşmuyorsunuz, beni dinleyeceksiniz. Sustular böyle. Hani suçlu oldukları için. İş yerinden çıktım. Akşama kadar götüm terledi. Tamam mı? Hani günüm bok gibi geçti zaten. Şuraya bir kafa dağıtmaya geldim.
İnternet kafeye geldin. Hani cingan çıkardın, kavga çıkardın, başıma sorun açtın, dert açtın. Bu da yetmezmiş gibi özür dileyeceğine hala tartışmaya devam ediyorsunuz. Ama dedi onun suçu dedi, telefonunu kapatmasaydı o zaman dedim dur bir dakika. Bir saniye. Daha bitmedi. Bitti mi sanıyorsun? Hani hemen öyle konuşmaya başlama. Bekle. Önce ben konuşayım, bitireyim, ondan sonra konuş. Olur mu? İkincisi dedim aranızdaki problem bana anlatmaya çalışmayın. Gram ilgilenmiyorum. Gidin kendi aranızda çözün. İstersen haklı ol, istersen haklı ol. Umurumda değilsiniz. İkiniz de değilsiniz. Az ileri gidin, tamam mı? Birbirinizi bıçaklayın. O beni ilgilendirmiyor. Ama ben buradayken, benim yanımdayken bu tartışmayı bana yansıtamazsın. Buna hakkın yok. İkincisi, kafeye gittin, insanların malına zarar veriyorsun, su döktün. Oradaki elektronik cihazlar bozulabilirdi. Çocuk bizi tanıdığı için, yani bizle ahbap olduğu için sesini çıkarmadı. Bu yaptığın hareket de yanlış. İnsanların hakkına giriyorsun. Bunu yapmaman lazım dedim. Bu şekilde uyardım kızı. Ben böyle uyarınca bu ağlamaya başladı. Allah Allah. Ne oluyor lan? Oğlum ağlaması gereken biri varsa o benim. Yani burada mağdur olan kişi benim sonuçta. Kendini niye mağdur göstermeye çalışıyorsun ki ağlayarak? Yani bu nasıl bir skill ya kızlarda? Allah aşkına soruyorum beyler. Yani bu kaç level'da açılıyor? Bu ulti mi ne amına koyayım bu? Ya suçlu olunca bir anda ağlıyorlar, tamam bitti. Her şey tersine döndü. Bir baktım bizim Barış Nil'den özür diliyor falan. Dedim ne oluyor? Birader ne oluyor? Nil dedim niye ağlıyorsun? Geldin ağzımıza sıçtın burada, çocuğun kafasından aşağı bir şişe su döktün. İnsanların malına zarar verdin. Şimdi ağlıyorsun ya. Ne yap ne yapıyorsun dedim sen. Niye böyle şeyler yapıyorsun dedim. Ben böyle deyince daha çok ağlamaya başladı. Dedim tamam bu şekilde çözemeyeceğiz. Gidin dedim kendi aranızda çözün. Hani tam özür de dilemeyin benden. Özür de dilemeyin, umurumda değil. Ben gidiyorum dedim. Umarım dedim aranızdaki sorunu çözersiniz. Arkamı döndüm git. Abi kızlar böyle durumlarda inanılmaz mağdur edebiyatı yapıyor. Yani hiçbir şey yapamıyorsun. Seni baga sokuyor. Öyle bir skill ki suçlu olan karşı taraf, sen masumsun. Karşı taraftan hesap soramıyorsun ağladığı için. Çünkü kendini vicdansal olarak kötü hissediyorsun. Ya diyorsun ben karşı tarafı üzüyorum şu an galiba. Dolayısıyla bir şey diyemiyorsun ama umurumda da değil. Dediğim gibi çektim eve gittim. Barış beni aradı. Ya dedim kardeşim Allah aşkına yani bitmedi mi ya? Bitmedi mi? Bak evime geldim, evimde rahat bırakın artık. Ne oldu dedim. Kankam dedi özür dilemek için aradım. Ya kusura bakma dedi, bugün senin bayağı başını ağrıttık dedi. Yapma ya dedim. Hani niye böyle bir şey yaptınız? Hani sebebini soruyorum. Sence ben mi yapıyorum dedi. Gördün dedi işte ne yaşadığımızı gördün dedi. Hani kız dedi problemli, ne yapabilirim abi dedi. Sorun çıkarıyor bana sürekli. Yani iyi de o zaman dedim bu sorunu çöz kardeşim. Al karşına. De ki ya bak bu hareketlerinden hoşlanmıyorum. Bu şekilde devam edersen bitirelim. Hani herkes kendi yoluna gitsin. Çünkü ben rahatsızım bu yaptıklarından de. Geç sorunu çöz. Bu kadar basit. Hani siz olmayan bir ilişkiyi zorluyormuşsunuz gibi geldi bana dedim açıkçası. Ya ne bileyim dedi bugün işte kavga ettik dedi. Devamında bayağı bir tartıştık dedi. Hani bayağı bir şeye gitmişler. Eskiye gitmişler ama öyle bir eskiye gitmişler ki yani büyük patlamaya gitmişler direkt beyler. Hani bu evrenin yaratılışı, gezegenlerin oluşumu falan var. Oradan başlamış tartışma. Dedim ki kanka hani bu böyle sürekli sürekli kavga edip çözebileceğiniz bir problem değil. Beni dinle eğer akıl almak istiyorsan. Karşına al. De ki ben ciddiyim. Bir sorunumuz var. Bunu çözmemiz gerekiyor. Senden bir karar vermeni istiyorum.
Biz bu şekilde bu ilişkiye devam edemeyiz. Ya kendine bir çeki düzen ver, kendini toparla. Ya da biz bu ilişkiyi burada bitirelim gitsin. Çünkü ikimiz için de hayırlı değil. Beni arkadaşlarımın içinde rezil ediyorsun. Günümü zehir ediyorsun. İkimiz de bu durumdan rahatsız oluyoruz. İkimizin de başı ağrıyor. Bitirelim burada de çekil. Hani bunun daha da bir çözümü yok zaten. Ya dedi öyle olur mu ki falan dedi. Ne bileyim dedi, seviyorum kızı dedi. Sevdiğim için yapamıyorum falan. Ya birader seviyorsun da hani yani bir yerden sonra nefrete dönecek bu sevgi. Bariz belli çünkü hani hayatını zindan ediyor çocuğun. Her dakika karışıyor, her dakika sorun çıkarıyor. Oraya gidemezsin, buraya gidemezsin, buradan gelemezsin. Bu şekilde dedim hayat devam etmez kanka. Kusura bakma yani. İyi tamam dedi, ben bir konuşacağım dedi. Yarın dedi konuşuruz. Hani senle dedi yine dertleşiriz dedi. Bana dedim bir zahmet bana yansıtmayın. Bana getirmeyin bu konuyu. Kendi aranızda çözün. Kapattım telefonu, gittim yattım. Ertesi gün iş var. Gene gittim. Yani çalışmak bazen o kadar yorucu geliyor ki insana. Anlatabilir miyim? Yani nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama beyler usandım ya. Hani o aralar yoğun çalışıyordum ve gerçekten böyle yorulmuştum. Hani bitmiştim artık. Bitkindim. İşten böyle çıkarken sonunda amına koyayım diye çıkıyordum. Çıktım. Bu aradı beni. Dedi ki kanka bitirdik dedi. Yani dedi bu tavırlarını düzeltmeyeceğini söyledi. Yani öyle dememiş de şey demiş. Ben demiş senin nerede olduğunu her dakika bilmek zorundayım. Ararım sorarım, buna da kimse karışamaz demiş. Eski düzenden devam yani. Çocuk da demiş ki tamam o zaman geçmiş olsun. Hani kendine iyi bak. Bitiriyorlar. Bitirdikten sonra yanıma geldi. Biraz canı sıkkın ama hani üzülmüş. Çünkü gerçekten seviyordu kızı. Kanka dedi kendimi kötü hissediyorum dedi. Üzülüyorum dedi. Hani özlüyor gibiyim dedi. Ama bir yandan da sanki rahatlamış gibi de hissediyorum dedi. Öyle bir his var üzerimde. Kardeşim dedim yapacak bir şey yok. Hayat bu. İlla dedim karşısına başka insanlar çıkar. İlla bir noktada hata yaptığını anlar ve kendini düzeltir. Hani sen dedim bozma. Bu şekilde devam. Ne yapalım dedi, gidelim mi bari dedi, hani takılalım mı biraz işte kafede falan. İyi dedim tamam, hani dünü piç ettik bari bugünü kurtarak. Gittik, oyun oynadık, eğlendik. Gayet de keyifliydi. Hani kimse <laughs> arayıp sormadı. Bayağı eğlendik. Sonra çıktık evlere gittik. Bu beni gece yatarken yine aradı. Kanka benim canım sıkılıyor, moralim bozuluyor. Acaba iyi mi yaptım, acaba kötü mü yaptım? Ben de sürekli diyorum ki olması gereken buydu, bunu yap. Hani böyle teselli oluyorum. Unutursun, biraz sabret, biraz işte aradan zaman geçsin falan. Bu böyle birkaç gün tekrar etti. üç dört gün falan, çok değil. Ve biz her gün böyle takılıyoruz. Birlikte kafeye gidiyoruz. İşte bu sürekli ya unutamadım kanka, şöyle kanka, böyle kanka konusunu sürekli açıyor. Ve ben de her seferinde kanka tamam yeter. Yeter. Tamam unutamadıysan unutamadın. Bana da unutturtmamak için elinden geleni yapıyorsan orada anlaşamayız bak. Bana sürekli bunu söyleyip durma. Hani unutmaya çalış. Konusunu açarsan unutamazsın. Tamam dedi. Biz yine bununla oturuyoruz abi. <laughs> Oyun oynuyoruz. Bir baktık bu kız gene geldi. Ama bu sefer ortalığı yıkıyor. Yani sandalyeleri falan sağa sola ittiriyor böyle. Dedim Allah Allah, kurtulamayacağız. Yani kaçış yok kanka. Hani yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ne yapmamız lazım öyle bir durumda? Dedim dur, tepki verme. Hiçbir şey yapma. Kendi dedim çeker gider, hani umursama. Hani görmezden gel, umursamıyormuş gibi yap. Yanımıza geldi. Barış'a bağırıp çağırmaya başladı böyle. Hiçbir şey yapmıyoruz. Tepki vermiyoruz. Bayağı bir bağırdı, çağırdı. En son baktım böyle çocuğu yakasından falan tutup çektirmeye başladı. Hani bayağı bildiğiniz böyle tişörtünü tutuyor, parçalayacak gibi çekiyor. Dedim ki kanka polisi ara. Nasıl yani dedim. Polisi ara dedim. Yani görmüyor musun? Bize saldırıyor şu anda. Bize saldırıyor. Ve bir kadın. Dolayısıyla biz ona karşılık veremeyiz. Verdiğimiz zaman e, suçlu biz oluruz. Öyle bir şey var. Hani o sana saldırabilir. O senin ananı bile sikebilir de sen ona karışamazsın. Öyle bir şey yok. Çünkü o kız ağzına bile sıçabilir. O yüzden dedim polis arayacağım. Polis gelecek, seni kurtaracak. Yani inşallah cebinde kanka maket bıçağı falan yoktur yani. Çakısı falan yoktur. Gelene kadar seni bıçaklamazsa iyi. Polis geldiğinde hala yaşıyorsan haline şükredebilirsin kanka. Bizim çocuk uyardı. Yapma dedi. Hani bak üstünü başını çekiştiriyor. Uyarmasına rağmen devam etti. Baktı duracağı yok. Harbiden yapacak başka bir şey de yok. Hani kalkıp vursun mu? Polisi aradı. Harbiden polis çıkarttı telefonu, polisi arıyor. Polis ararken dedi ki gerçekten mi dedi. Kız diyor bunu. Abla ne yapalım? Sen bizi döv, biz seni izleyelim, olur mu? Yani ne yapmamızı istiyorsun? Yani kalksın suratının ortasına bir tane yumruk mu atsın? Uçan tekme mi atsın? Takla mı atsın senin üstüne? Ne? Nasıl bir şey bekliyorsun? Dayak mı yiyelim senden? Ne istiyorsun amına koyayım? Abi yine ağlamaya başladı. Allah Allah, hem bizi darp ediyor hem bize saldırıyor. Üstüne ağlıyor. Abi hayatın bug'ını bulmuş. Ben de gideyim o zaman birinin ağzını burnunu kırayım, tamam mı? Gideyim yumruklayayım. Sonra da ağlayayım. Öyle bir şey var mı abi? Gittim kafede çalışan çocuktan özür diledim. Kanka dedim valla kusura bakma ya dedim, hani valla bizlik bir şey yok falan. Aldım kızı dışarıya çıkardım. Uzaklaştırdım, hani bizim çocuğun yanından bayağı uzaklaştırdım. Senin derdin ne dedim? Ne olsun istiyorsun dedim. Ağlamaya devam ediyor ama bir yandan da bela okuyor düzenli. Ritimli bir şekilde işte Allah belasını versin, tepeden baksın, şöyle böyle. Dedim niye bela okuyorsun dedim. Yani insanlar tartışıp anlaşamayıp ayrılabilir. Bu gayet doğal bir şey. Sen dedim niye şu anda problem çıkarıyorsun dedim. Bak geldin gene dedim kafeyi dağıttın dedim. Ağzına sıçtın ortalığın dedim. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Hani ne yapmamız lazım dedim. Bizden ne istiyorsun dedim. Bana gözlerini dikti, senin yüzünden dedi. Ben ne yaptım la? Oğlum ben ne yaptım la? Ne, ne yaptım? Ne, ne benim yüzümden? Ne yapmışım dedim. Sen dedi onu buraya getiriyorsun dedi. Sen dedi onu oyun oynatıyorsun dedi. Ya senin yüzünden diyor kafeye gelip oyun oynuyor diyor. İnternet kafeye gelmesinden rahatsızmış ve bunu ben yaptırıyormuşum. Dedim ki saçmalıyorsun. Ben gelmesem başka biri gelecek. Yani ben ben oynuyorum diye oynamıyor onu. Oyundan keyif aldığı için oynuyor. Beni de sevdiği için benle birlikte oynuyor. Ben olmasam başka birisiyle gene oynayacak. Başka birisi olmasa tek başına gene oynayacak. Ya dedim sen bu çocuğun oyununa ne karışıyorsun dedim. Yani hayırdır dedim. İlla dedim bu çocuk gitsin işte gece kulüplerinde, barlarda, marlarda mı eğlensin? Gidip böyle karı kız ortamına mı girsin? Ne güzel işte mis gibi geliyor çocuk internet kafesine, oyununu oynuyor, kalkıp siktir olup gidiyor. Hani burada fuhuş yapmıyor, bir şey yapmıyor, içkisi yok, kumarı yok. İnsan gibi geliyor şurada eğleniyor, gidiyor çocuk ya. Buna niye müdahale ediyorsun dedim. Allah aşkına dedim. Bir kendine gel dedim ya. Bu kötü bir şey değil. Sen dedim bunu niye kötü bir şey olarak görüyorsun? Hayır diyor, oraya gittiği zaman diyor beni hiç umursamıyor, işte bana hiç cevap vermiyor dedim. Cevap verir. O esnada oyun oynadığı için sen onu meşgul ediyorsun, o yüzden cevap vermiyor. İşi bittiği zaman sana cevap verecek zaten. Ha, buradaki problem bu. Sen bunu anlamak istemiyorsun. Yani utanmasa şey diyecek, beni bilgisayarla aldatıyor diyecek ya. O kıvama gelmiş artık. Bak dedim, saçmalamayı bir kenara bırak. Ben dedim bu çocuğun kötü bir şey yaptığı yok. Sadece geliyor internette oyun oynuyor. Onun haricinde siz ayrılmışsınız, olmuş bitmiş zaten hani. Buna dedim yapacak da bir şey yok. Üstüne bir bardak soğuk su içersin. Hani buna alışsan iyi olur falan. Hayır dedi, bana mesaj attı dedi, beni hala seviyormuş bilmem ne dedim. Ne zaman? İki gün önce dedi, bana mesaj atmış, beni geri engellemiş. Barış da kaşınıyor. Yani ne, ne diyeyim ki? Hani ikisine de ne diyeyim ki? İkisi de mal. Ya dedim ablacığım bak, madem birbirinizi seviyorsunuz Allah aşkına dedim anlaşın, barışın, konuşun kendi aranızda. Sorun yaşamadan bir ilişki yaşayın. Gittim yanına, Barış dedim senin amına koyayım dedim. Ne oldu dedi. Mesaj atmışsın dedim. Yok işte seni seviyorum şöyle böyle kusura bakma falan filan. Böyle dedim, özür mesajı atmışsın. Ondan sonra da engellemişsin geri, hani bahtın açık olsun dermiş gibi. Seni seviyorum ama bahtın açık olsun yeğenim der. O nasıl iş la? Niye böyle bir şey yaptın dedim. Senin yüzünden dedim bu kız buraya geldi. Kanka ne yapayım dedi, özledim dedi, unutamıyorum falan şöyle böyle. İkisini de aldım. Parka götürdüm. Madem dedim birbirinizi seviyorsunuz. Madem anlaşmak istiyorsunuz. Yani iyi geçinmek istiyorsunuz. Birbirinize niye eziyet ediyorsunuz peki o zaman? Birbirinizi niye kırıyorsunuz? Bu nasıl sevgi amına koyayım? Düşmanlar birbirine bunu yapmıyor. Siz düşman mısınız, sevgili misiniz? Bir karar verin. En son kız dedi ki özür dilesin dedi, barışalım. Hani ben diyor bitirmek istemiyorum. Benden diyor özür dilesin diyor, barışalım. Dedim ki Nil öyle bir şey yok. Barışmak istiyorsan sen özür dileyeceksin. Buradaki hata senin. Bak ben tarafsızım. Emin ol tarafsızım. Ayrıca dedim hani Barış hakkında sürekli şey diyor beyler. Beni kullanıyor, beni kullanıyor, beni kullanıyor. Ya senin neyini kullanıyor? Senin neyini kullan? Allah aşkına dedim söyle. Bu çocuk senin neyini kullandı? Ne yaptı da seni kullandı? Yani bana kullandığı yeri bir tane söyler misin dedim. Kullanıp peçete gibi atmış. Nerede kullandı? Bana yaşadıkları aktiviteleri anlatıyor sıra sıra. Dedim ki bu aktiviteleri hani sana zorla mı yaptırdı? Beraber yaptınız, beraber yaşadınız, beraber gördünüz. Hani bu seni ya senin anlatımına göre sen de onu kullan. Hadi hesap ver. Niye kullandın attın çocuğu? Ha? Niye kullandın bu çocuğu? Böyle bir şey var mı ya? Yaşanmış, olmuş, bitmiş amına koyayım. Kimsenin kimseyi kullandığı yok. El ele tutuştuysan da yok. Öpüştüysen de yok. Başka bir şeyse de yok. Beraber yaptınız. Her şeyi isteyerek yaptınız. İkiniz de keyif aldınız. İkiniz de eğlendiniz. Yok o beni kullandı. Bu erkek olunca kullanmış oluyor. Öyle saçma şey mi olur? Bu bir erkek için en büyük hakaret amına. Çünkü ucu kötü yere gidiyor. Ve taciz etmiş gibi sanki zorla elini tuttu ya. Öyle bir şey olmadı tabii ki de. Dolayısıyla dedim hayatında hiçbir erkeğe gerçekten kasıtlı zorla Yapmadıysa beni kullandı deme kardeşim. Bu benden bir tavsiye. Bunu bir yere yaz. İkincisi, bu bir birey. Sen bunun anası babası değilsin. Arkadaşlarına ya da oynadığı oyuna karışamazsın. İstediği oyunu oynar. İstediği arkadaşıyla görüşür. Hani tam kız arkadaşlarına karış. Eyvallah. Bak ona da okey veriyorum. Ama erkek arkadaşlarına da karışma canım yani. O kadar da değil ya. Kendi aranızdaki sorunu dedim düzeltin. Bu çocuk kafeye gittiği zaman da dedim rahatsız etmiyorsun. Çıktığında da seni arıyor. Bu şekilde anlaşın. Barışın. Konuştular, sarıldılar, barıştılar. Sonra bana da teşekkür ettiler. Dedim ki ben teşekkürün yanında bir şey istiyorum. Ne dedi? Bir daha dedim tartışırsanız, eğer dedim benim karşıma gelirseniz dedim, bak benim karşıma gelirseniz iki gözünüz kör olsun kardeşim. Gidin kendi aranızda çözün. Benim bunlara vaktim yok. Bak bugün yine piç oldu benim. Ben bugün gittim çalıştım geldim. İki stres atacaktım, atamadım. İyi tamam hadi izin veriyorum dedi. Sanki çocuğa izin veriyor. Barış'ı gönderdi, hadi gidin kafede oturun dedi. Biz de gittik oyun oynadık. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Ve video bitti. Ama siz yorum, like, hype hiçbir şey atmamışsınız. Ben hastayım. Hasta halimde size video atıyorum. Ama siz yorum ve like atmıyorsunuz. Hype da atmıyorsunuz. Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum beyler. Onunla bir kendi aranızda istişare edin yani. Neyse sizleri seviyorum. Gününüz güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.